Merhaba arkadaşlar. Emad Gaming T R'a e, yeni açıldı. Bir iki üç gün önce açma, açıldı. Grubuma iki kişi arıyorum. E, Skype, Minecraft ve benzeri o, e, şeyleri olsun. Çünkü bu bir oyun grubu. Oyun çekeceğiz. E, iki kişi arıyorum. E, kanalın müziğini bir de şeyini e, kurallarını biz belirleyeceğiz. Multiplayer oynayacağız. Ama yani multiplayer'den biraz anlasın. Mesela ben Minecraft'ta multiplayer yapamıyorum. Anlamadım. Satın mı almak gerek acaba? Ben denedim de hep yanlış yapıyorum. Bir multiplayer server kurabilirlerse çok sevinirim. İki kişi arıyorum. Bu bir e, şey yani katılım videosu. Herkese görüşmek üzere. Emad Gaming T R'dan hepsi görüşmek üzere. Bay bay.